Dur söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Şimdi bırak onu da beni dinle bak. Geçen özelden bir tane mesaj attı bana.
Bak.
Şiir yazmış, şiir parça yapmış.
Evet.
Yemin ediyorum.
Komik mi?
Bunalmış. Bildiğin gibidir. Havale gelmiş.
Ne yapayım?
<laughs> Mevzu ne? Mevzu ne? Aynı.
Aynı aynı.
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 Ne?
Kavga ettik yine.
Mevzu aynı mı?
Kavga ettik.
Mevzu aynı.
Ben artık anlatmaya bıktım ya.
Sebep yok.
Şarkı yazdım. Al dinle.
Buyurun.
Süper.
İnan seni sevgilim çok seviyor ha.
Seviyormuş.
Bilmem niye sana bir türlü yetmiyor ha.
Bak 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 bak.
La la la, anla diye bin takla atıyor ha. Hey hey, atıyor ha. Tutuyor ha. Olmuyor ha. Ne olur ne olmaz. Telefonu hep açık tutuyor ha. İş arasında bile mesajlarına cevap yazıyor ha.
Harbiden.
Her sorduğumdan nerede kimliğim hesap veriyor ha. Hey hey, daha ne la, daha ne la, daha ne la. Biliyor musun ben kendime hiç zaman ayıramıyor ha.
Loy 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 loy.
Uuu, arkadaşlarımı hiç göremiyor ha.
Ne diyor ha?
Senyora.
Benim de bir özel hayatım. Hey hey, var yala, var yala, var yala. Sabah akşam yavrum devamlı didişme. Nereye ka?
Nereye kame? Nereye kame?
Manasız manasız kavgalar bitmiyor ha.
Ne kavgası ya? Ne?
Çok doldum, yeter artık geldi bak.
Devamlı
Buraya ka.
Abi bizim üstümüze gelme.
Ti buraya ka.
Sola, sola doğru.
Buraya ka. Buraya ka. Allah aşkına sus. Sevgili sen ne kadar çok konuşuyor ha. Üstelik konuşup da hiçbir şey demiyor ha. Vallahi bir süre sonra kafam almıyor ha. Ne olur bir sus yala, bir dur yala, konuşma la.
Bir sus. Bir dur.
La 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 la. Sevgilim biz durmadan ayrılıyor ha.
Ho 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 ho.
Eş dost aramızı yapıyor ha.
Yapboz mu bu be?
Üç gün geçmiyor yeniden barışıyor ha.
Bu.
Oh, oh. Bu da ne la? Bu da ne la? Bu da ne la? Yeter artık lütfen. Beni delirttin artık bak kızıyor ha.
Dök dök kulaklar küpeli.
Tepemin tası fena atıyor ha. Korkuyorum elimden bir kaza çıkacak ha.
Aman ha, aman ha, aman ha. Olur olmaz yerde bir de bana hep bebişim diyor ya la.
Bebişim.
Ne diyormuş? Ne diyormuş?
Uhu, aşkımlı aşkımlı konuşuyor ha.
Aşkım ya aşkım.
La la la, o an kan beynime sıçrıyor ha.
Ya.
Yapma o da ne la, aşkım ne la, bebiş ne la.
Aşkım. Bebişim.
İşin tuhaf yanı görüyorum ki herkes böyle yala.
Lol, rezillik, rezillik.
Uhu, sen de onlar gibi konuşuyor ha.
Konuşamıyor lan bu.
La la la, bu bana çok itici geliyor ha. Aşkım deme bana, yapma bana, şişiyor ha. Kısacası tatlım.
Aşk.
Ay, ay.